Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ama ba'd. dört yüz elli ikinci sorudayız. Kimler fıtır sadakası vermekle yükümlüdür? Ramazan bayramına kavuşan temel ihtiyaçlarının ve bir yıllık borçlarının dışında nisap miktarı seksen nokta on sekiz gram altın veya bu değerde mala sahip olan Müslümanlar kendileri ve velayetleri altındaki kişiler için fıtır sadakası vermekle yükümlüdürler. Ancak fıtır sadakası ile yükümlü olmak için bulunması gereken nisap miktarı malın artıcı özellikte olması ve üzerinden bir kameri yıl geçmiş olması gerekmez. Kişi kendisinin ve ergenlik çağına ulaşmamış çocuklarının fitresini vermekle yükümlüdür. Buna karşılık kişinin ana babası, büyük çocukları, karısı, kardeşleri ve diğer yakınları için fitre ödeme zorunluluğu yoktur. Fakat vekaletleri olmadığı halde bu kişiler için ödeme yapsa geçerli olur. Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakası vermek farzdır ve bununla yükümlü olmak için nisap miktarı mala sahip olmak şart değildir. Buna göre amel Buna göre temel ihtiyaçlarının yanı sıra bayram günü ve gecesine yetecek kadar azığa sahip zengin, fakir her Müslüman fitreyle yükümlüdür. Ayrıca varlıklı kimsenin Müslüman olan eşi, çocukları, ana babası ve diğer yakınları için de sadakayı fıtır vermesi gerekir.